İn ca'ekum fâsikun binebe'in fetebeyyenu. Eğer bir fasık bir haber getirirse size, onun doğruluğunu araştırın. Yani birisi bir başka aleyhinde bir haber, başkası aleyhinde bir haber getirdiği zaman hemen kabul etmeyin. Araştırın. En tusibu kavmen bi cehale, sonra bilmeden bir topluluğa çatarsınız. Fetusbihu ala ma faaltum nadimin, yaptıklarınıza pişman olursunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabiyi Beni Mustalik kabilesinin zekatını toplamakla görevlendirmiş. O da diyor ki ya Resulallah ben oraya giderim. Eğer onlar Müslümanlığa devam ediyorlarsa, çünkü Müslümanlıktan çıkmış olabilirler. Zekatlarını toplarım falan tarihte de bana birisini gönder. Topladığım zekatları ona teslim edeyim. Ondan sonra ben de diğer işlerime bakarım. Bu zat gidiyor. Zekatı topluyor. Orada. O Beni Mustalik kabilesi Müslüman. Topluyor zekatı. Sonra bakıyor ki Peygamberimizin elçisi gelmedi. Yani göndereceği kişi gelmedi. Anlaştıkları zaman da geçti. Diyor ki peygamber verdiği sözden caymaz. Mutlaka bana karşı bir şey vardır. Bir kızgınlık söz konusudur. Bir yanlışlık vardır. Şimdi peygamberimizin gönderdiği kişi yola çıkmış. Yolda korkmuş gitmekten geri dönmüş. Peygamber Efendimiz'e demiş ki ya Resulallah işte gittim. Bu şahsın adını unuttum. Şimdi dilimin ucunda da diyemiyorum. Beni öldürmeye kalktı. Ben de kaçtım, zor canımı kurtardım diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buna fena halde üzülüyor. Tabi değişik rivayetler var. O rivayetlerden bir tanesini ben size anlatmış olayım. Halid bin Velid'i görevlendiriyor. Diyor ki git. Asker gönderiyor oranın üzerine. Oraya git diyor. Ama diyor sakın diyor durumu iyice tetkik etmeden hiçbir askeri hareket yapma diyor.
Orada şey yap, kabilen durumunu iyice araştır, incele, ondan sonra ne yapacaksan yap. Halid bin Velid adamlarını gönderiyor. Geri gelip diyorlar ki ya bunlar dört dörtlük Müslüman insanlar, gayet güzel. Bizi gayet iyi karşıladılar. Halid bin Velid de tabii çok memnun oluyor. Kendisi gidiyor bu defa, bakıyor ki gerçekten adamlar çok iyi, bir de niye gelip zekatları almadınız diye şikayet ediyorlar. Ya biz zekatı hazırladık, malları niye gelip almadınız diyorlar. Ve sonra bu haber Medine'ye gidiyor tabii. O sıra bu ayeti kerime iniyor. Müminler bir fasık size bir haber getirdiği zaman araştırın. En tusibu kavmen bi cehaletin, sonra bilgisizce bir topluma çatarsınız. Yani yanlış bir iş yaparsınız. Fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Yaptıklarınıza pişman olursunuz.
Herhangi biri mi yoksa?
Fasık yoldan çıkmış demek. Yani yanlış iş yapan insan demektir. Fısk o manaya gelir. Yoldan çıkma. Şimdi mesela bu şahıs vazifesini yapmamış, kendi korkaklığını gelip söylese Peygamber Efendimiz'e, dese ki ya Resulallah ben korktum gidemedim, problem yok. Ama öyle demiyor, yalan söylüyor. Yalan söylediği zaman ne yapmış oluyor? Yoldan çıkmış oluyor. İşte onun için fasık oluyor o. Efendim? Hah, Velid bin Ukbe, bravo. Orada mı yazılı? Tamam. Velid bin Ukbe bu yalanı söyleyen şahıs değil. Velid bin Ukbe zekatı toplamak için giden şahıs. Yalan söyleyen başkası. Neyse, bu rivayetler farklı da olabilir. Yani çünkü rivayet edenler de isimleri karıştırabilirler. O normaldir. Şimdi bize düşen şu. Birisi gelip de bir konuda bize haber verdiği zaman ha yo vo demek öyleymiş falan değil kardeşim. Dinleyeceksin. Tabi adamı da yalancılıkta suçlamanın bir anlamı yok. Çünkü bakıyorsunuz ki verdiği haber sizin bildiğiniz gerçeklerle uyuşmuyor. Farklı bir şey söylüyor. O zaman bu kişinin yoldan çıkmış olma ihtimali var. Mesela Peygamberimiz o sahabiyi zekatı almak için göndermiş. Normal olan arkasından giden kişiye malı teslim etmesidir. Öbürü anormal bir durum. Öyleyse durun bakalım, bir inceleyelim. Bir inceleyelim demek lazım. Hemen inanmamak lazım, hemen kabul etmemek lazım. Siz kendi günlük hayatınıza bakın. Böyle bu şekilde birilerinin verdiği haberi kabul ettiği için kötü duruma düşen nice insanları göreceksiniz ki etrafınızda.